Oh.
Abi Witch, Witch Allahsız. Allah.
Allah var onun. Oğlum şu Ahmet Cenk gözüküyor ya her seferinde çok iyi.
Çok güzel ya.
Çok hoş ya.
Ahmet Cenk.
Abi bu Ömer Çıldır var ya, yani nasıl desem. Allahsız ötesi yani.
Need a little help over here.
Adam beni Allah'a sövmeye teşvik ediyor ya.
Oh, I thought you were hose for sure.
Uf.
Oha.
Let me get you back on your feet.
Murat hileyi fullemiş.
Gotcha.
Tabii oğlum.
Senin niye sıfır pingin var?
Nasıl şey lobilere giremiyorum ama.
Ben onu soruyorum.
Spot.
Can you lock that door?
Cover me, gonna heal.
Ah be 90 vurmuş.
Abi kaybettik ya.
Ya bir tur var onun.
Ah!
<laughs> Ahmet Cenk 1139 puan.
Fare takıldı.
Murat.
Ne var Harun ya?
Get the hell out of here.
Uf.
Oha. Oğlum sen hileyi açmışsın ama.
Şşş, rahat ol. Ya Ahmet Cenk nişancı.
En yüksek kafadan vuruş yüzdesi %80 mi 90 mı kaç o? Çok güzel.
En yüksek kafadan vuruş yüzdesi %75.
O koymuşum.
Ahmet Cenk.
Ahmet Cenk biliyor bir işi ya.
Oğlum adam kaç senelik ya. Dayı şu bir dakika ya.
Oha 500 FPS oldu.
Dayı Ömer Çıldır hakkında başka bir şey demek istiyor musun? Evet, seni dinliyorum.
Tamam dur dayı bir. Round sayısını arttırma.
Ha, abi şey.
Tamam yaptım.
Kampanya başlamadan önce Ömer'e söyleyebilirsin istediğini.
Harun hayali kız arkadaşınla konuşmayı bırak. Ömer'in ses gitmiş ya.
He? Alo.
Burada burada. Fikem.
Oğlum üçümüze niye Ahmet Cenk'isi ya?
Çok kral adam. Çok seviyorum.
İslam ilminin
Çok yanlış anlatan güzel insan.
yayıcısı. Dünyanın en güzel adamı adam.
Bir de agnostizmi şöyle yalanladı ya. Kur'an var diyerek.
<laughs>
<laughs> Kanıt Kur'an.
Abi agnostizm, bilinmezcilik, bilmiyoruz diyorlar, yatıyorlar. Yavşaklar.
Oy ucubeler ya.
Ve deizm son 2 yılda iki tane ibne tarafından
Murat ve Ömer.
evet
Oh.
ortaya çıkarılmış bir şeydir.
Murat yapmış hepsini hocam. Vallahi ben yap.
Think we might actually make it out
Ateizm de son 2 günde çıkmış.
<laughs> Dün çıktı dün.
<laughs> Dün çıktı.
Dün duydu.
cover! Charger!
Neredesin abi? Abi sen nasıl buraya geldin?
Benim aim şaka mı?
Benim de çok güzel değildi.
O senin crosshair niye öyle dayı? Kapatsana onu.
Abi açık daha güzel de sen nasıl ne harbi hilesin bu arada ya.
Ya yürü git birader. Harun. CS iniyor mu?
Oğlum gösterdim. Her pozisyonda beni nasıl vuruyorsun lan?
Reloading!
Harun.
Grenade!
Harun harbi tank sikiyor. Birazdan şey diyecek. Geldim.
<laughs> Çocuk komik o da.
Harun ne biçim çingeneler basmış.
Oğlum o şey çok güzeldi ya. <laughs> Çingeneler saldırıyor dedi. Ses falan gelmeye başladı. Sonra gitti çocuk.
<laughs> Silah sesi geliyor.
<laughs> Harun evi basmışlar.
Aa evi basmışlar.
Grabbing a pipe bomb.
Çok güzeldi ya. Niye cevap vermiyorsun Harun? Sen niye bana cevap vermiyorsun? Beni sevmiyor musun?
Fire in the hole!
İyi iş.
Iy.
Oğlum bu arada orada eğil kalk yapman bir şey değiştirmiyor lan, her türlü gözüküyor.
E o refleks. CS 1.6 o çok hızlı oluyordu.
Kafa yedin mi?
Evet. 15 canım var. Harun CS iniyor mu? Cevap ver artık. 100 kere söyledim onu. Şimdi.
%87 oldu lan vuruş sizi. Ne bağırıyor oğlum bu çocuk? Oğlum çocuk gerçek hayatta yaşıyor.
Geliyor geliyor. Oğlum çingeneler geliyor.
<laughs> Çingene geliyor.
<laughs>
Harun kaç lan, çingeneler geliyor.
Evi bastılar.
Harun Erci'yi getir, Erci'yi.
Ercü'yü getir Ercü'yü. İyi çok kötü.
Ya şu
Lan Ercü'yü getir diyorum. O aga ne diyor bu şimdi?
kayıt abi. Kayıt değil mi abi? Kayıttaydık yani.
Harbi oğlum. Oh hile. Yine fullemiş hileyi.
Hile hile. Ahmet'e göster bunu dayı. CS'de gelsin tokat gibi.
Hadi sadece bu kısmı göstereceğim ama.
Ha. Diğer bak dağa taşa vuruyorum. Harun. Yine cevap vermiyor.
Abi sen hilesin lan.
Yok abi. Harun.
Ya oğlum niye cevap vermiyorsun? Mikrofondan ses de gelmiyor çocuğun ya.
Oğlum bir nefes sesi falan gelir. O da gelmiyor ya. Dayı gölgen gözüküyor bu arada.
Iy. Harbi mi?
Ha.
Vay anasını satayım.
Harun Charger mı daha iyi şey yaptı? Tank mı?
Abi ama hile var ya. Benim gölgem gözüküyormuş.
Ondan mı HS yiyip yiyip duruyorsun İbne?
Evet, evet.
Harun Charger mı daha iyi domalttı seni? Tank mı?
Iy, ıy, ıy.
Iy, burayı da göster burayı.
Görme. Oğlum sileyim burayı direkt.
Sen mi daha iyi biliyorsun Harun? 5 saattir ses vermiyorsun zaten arkada. Ya çingeneler basıyor ya tank.
Abi. Tamam ver. Ben istemem onu.
Ver lan Insta'yı. Benimkini ver yani. İpne.
Abi ben sana vuruyorum. Nereye gidiyor bu mermi? Bak 7-1.
Şimdi alırsam 2-1 mi oluyoruz?
7-1.
Yok 2-2 oluyoruz.
Şimdi şey mi yaptın? Ben dalga mı geçiyorsun yani şimdi?
2-2 oluyoruz ha.
Abi 8-1. Oğlum acısaydın lan biraz.
<laughs>
Kafadan vuruş yüzdem %100. Çünkü bir kişi öldürdüm. Niye bağırıyorsun?
En fazla Edo yazıyor galiba.
Aga sen bir tık şey yaptın ya. Ciddiye mi aldın, ne yaptın?
Yok abi. Aha dur, Max Rounds'ı 99 yaptım. Olacak mı acaba?
Oha.
Şunu bitirelim.
Yani hilesin ama.
Yok. <laughs> Harun'dan iyi miyim peki?
En azından bir yerde durup beklemiyorsun yani, o da var. Vuruyorsun.
Sen niye bu kadar ağlıyorsun peki?
Ben ağlıyorum Harun.
Hayda.
Ben malım, tamam mı?
Evet zaten öyle.
Oğlum siz Harun'la CS'de vs atmadınız mı?
Gelmiyor ki.
Ya havle kuvvete. Bir şey
Ha şey Valorant'ta attınız. Doğru.
Gelmiyor, gelmiyor.
Oğlum internet kafede değil miydiniz?
Yok, aynı takımdaydık.
Ya Harun. Gay misin abi?
Diyor ki Ömer abi ben sensiz yapamıyorum dedi. Ben de tamam dedim, gel dedim. O gündür bugündür yanında yani.
Iy.
Abi öl. Mermim bitti.
Sen öyle abi. Abi buraları kayıt alıyorsun değil mi? Eline veriyorum da.
Evet.
<clears throat>
Bakalım ne olacak.
Buraları oğlum hilesin sen.
Aha. Cingenler geldi. Çingenler geldi.
Ben açla açla ben geldim.
Dayı dur lan dur. Kapı çaldım. <laughs> İyi ki dur dedik ya. Hayvan herif. Sen hilesin ama.
Evet.
Anka
Hile fullledim ben.
Anka Kusumesi.
120 pingle hile açtım. Abi hilesin.
Evet abi doğrudur.
Anka.
Valo yükleyecek mi? Valo'da da vs atak.
<clears throat> İndiririm.
LVR round'un başında
İndiririm bu arada oğlum. Dayı sen bu ismi nereden buldun?
Alo. Alo.
Anka kuşuyu mu?
Ha,
Hiçbir fikrim yok, sen.
Abo Ömer.
benim de bir fikrim yok.
Bir 5 dakika.
Benim kuzenim koymuştu. Galiba.
Ömer 5 5 5 5 Ömer.
Ne ya? Ne oldu?
Dayı bir saniye sürmüş round.
Maşallah. Ne oldu Harun? Ne oldu Harun? Ne oldu Harun?
<laughs> Dur çingenler geliyor.
Lan Murat.
İnce cevap vermiyor bu çocuk ya.
Ha Harun.
Ne denir lan? Sen hala oynuyor musun lan CS?
Evet.
Vay amına koyayım.
Lan VS atıyoruz ya adamlara.
Ömer orada mı? Onun amına koyayım ben.
Yok kendi kendine vs atıyor.
Ömer.
Senin o şey var ya çingen onunla VS atıyor. Senin bilgisayar almış CS oynuyor.
Ananı satayım. Uy. Eğimim bu ne?
A zombie chopper pilot?
Dur bir saniye şu ayarı bir
Ugh! You have got to be
Bu arada
değiştireyim ben.
kidding me. We were almost home free, damn it!
yalnız şey bitmedi herhalde oldu.
What happened? I had a good feeling about that helicopter, too.
Dur. 4-3 yaptım oyunu.
Bir şu çocuğu sustursun ya. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Kime diyorsun lan? Abi bugün Muhammed'le otobüste gidiyoruz.
Lan oğlum çözünürlüğü düşürmüşüm ya dur.
Geldik oldu. Bugün Muhammed'le gidiyoruz abi otobüste.
Hı.
Abi ne dini değer bıraktı ne bir şey birader. Her şeyi sövüyor.
Bu Muhammed çok ayrı bir şey ya.
Eşek ama. Eşek ama.
<laughs> Muhammed çok iyi ya.
Döndüm şey dedim diyor, vuracağım seni dedim. <laughs> Ben ne yaptım ki diyor. Ne yaptı?
Ya eller bak.
Bak tam yanımızda da küfür ben ne yapamam.
Acaba ne düşündüler ya? Muhammed zaten çok ayrı bir çocuk.
Ahraz olduğumuzu düşündüler. Ne düşünecekler?
Bence Muhammed özel bir çocuk. Yani annesi babası bunun otistik olduğunu bildiği için bu okula gönderiyor.
<laughs> Bence.
Ahmet'le falan kaynaşsın diye.
Hangi Ahmet? Her şey.
Burada ne burada ne?
Bu arada Muhammed İsmail Musa'dan daha zekidir ha.
Dayı benim ona lafım yok. Yerli yersiz yerli yersiz çok şey yapıyor yani.
Aga vur artık.
İpine soktu.
Evet.
Şeyde de böyle arabanın camına tükürdü ya.
Abo.
<laughs> O çocuk bence cidden engelli ya.
Hatırlamıyor musun?
This is
Dümdüz gidiyoruz Tofaş'ın camına tükürdü.
Adam beni yaktı amına koyayım.
Charger!
Harun sen hangi oyun oynuyorsun?
Yanıyorum.
Çin,
Harun sen hangi... Oğlum bu çocuk hiçbir zaman cevap vermiyor.
çingen, çingenelerle yaşam simülasyonu.
Gel simülatör.
Dayı ne yapıyorsun?
Kanka ne bileyim. Yanlış silah almışım. Oh.
Of Ahmet Cenk.
Aa, oyunum bozuldu. Bölüm.
Şurayı böyle şöyle 60'a 8 falan yapalım ama. Yapamam. Harun neye soruyor acaba şu an?
Cevap da vermiyor ya, anlamıyorum ki.
Harun
Yani ha.
şey baskı altındaysan bir yaz chat'e.
Check this out.
Bir.
Bir.
Yaz dedim iki ama.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ömer neden bu kadar aptal? Aa, Allah diye biraz.
Oo.
Çok sevdin ha sen onu.
Harun hile bu arada.
Harun CS gel dedi oğlum ya.
Jockey!
Bak yine cevap vermiyor oğlum. Oyunu nasıl?
Ben yükleniyor anlamadım ki.
Ben geldi eline vereyim diyorum bir şey de. Dayı sıfır vurdun lan burada.
XANTARES pick nasıl atılır ya?
Dead.
XANTARES pick nasıl atılır?
Kurtardım seni abi.
Bilmiyorum abi.
Öğreneceğim.
You gonna make it?
I've had worse.
Up we go.
Abi Allah sizi
That wasn't necessary.
Hop.
Thanks.
Hey, man, no problem.
Böyle oynayınca da söylediğim her şey yalanmış gibi olacak şimdi.
Abi HS nerede?
Yok abi HS falan. Ahmet Cenk'in kafasına kurşun işlemez.
Ben tatlı ses.
Bekle abi, seni kurtarmaya geliyorum. Oo, abim buradaymış.
Hı? Ben galiba kapatacağım. Bu şeyler söyledi anlamadım. Kaç FPS alıyorsun lan?
Galiba, galiba 180 falan.
Abi nasıl ya?
Sen kaç aldın?
Tam 500.
Maşallah.
You need to shoot down that
Abi öl.
Bu CS'de zaten bir ipnelik var, ben anlamadım.
Ben hiç vurduğum falan anlamıyorum böyle.
Ben de anlamadım ki.
Sana falan anlamıyorum.
Kan çıkınca anlıyorum anca.
Knock it off? No, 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 no!
Abi ölümü niye gidip
Yardım, yardım abi.
yok yardım falan. Acı vakti yaşamıyorum yani.
Grenade!
Öyle oğlum yaşamıyorum ben.
Ulan amcık. Silah sesi geliyordu az önce. Dayı yeter.
Yok. Oğlum yüzüm.
Acı bana.
Watch my back.
Abi ben
Mermi geçiyor mu bunlar ya?
Bilmiyorum ki. Deneyelim.
Deneyelim abi. Geliyorum ben oraya.
Damn, Francis, when'd you learn to read?
Ben nereye geçeyim?
Oh!
Bak. Dur. Bana bak. Ateş et bakayım. Geçiyor abi. Ama çok az.
Tamam.
Grenades here.
1-2 falan gidiyor ya canım.
No! No! Fire in the... Ow!
14 vuruş 136.
Hey, take this.
Ulan Ömer.
Thanks. I owe you one.
Bir de FPS oynasam var ya. Üf. Ya, oy.
That witch ain't gonna see
Ben şimdi hareketini tahmin etmeye çalışıyorum.
Ama
Öyle bir şeyim yani. Galiba.
abi nereye be?
ama Ahmet Cenk'in bugün yaptığı borç neydi öyle?
Jackie!
Çok konuşuyor ya.
Dedi bir daha Çanakkale'ye gitmeyeceğiz. Şey bir daha gezi yapmayacağız.
Ya eğlenmek işte ne var?
The safe house is down there.
Sen sus.
Harun da çok eğlendi. Ya HS atma atma.
Seni geçtiğim an oyundan çıkacağım. Hani öyle bir şey.
Ben geçemeyeceğim o zaman.
Thanks. I owe you a big one.
<clears throat>
Big One. Ahmet Cenk 95 puan aldı.
Oğlum ben niye vuramıyorum?
Neden el kol tutmuyor ya yaşlılıkta.
Murat.
Oo, bir dakika.
Murat.
Gerçi ben daha yaşlıyım lan senden.
Neyse ben çıkıyorum, hadi görüşürüz.
Oldu.
Oğlum ben 60 Hz'de oynuyormuşum.
Bay bay Harun.
Reloading!
Grabbing a Molotov.
Hunter on Francis!
Weapons here!
Reloading!
Oh, that hurt!
Reloading! Those bastards are in for a big surprise.
Sounds like a smoke. Charge!
Somebody better check this out.
Reloading! Reloading! Oh man, look at this. Better grab everything I can.
Behind you!
Oh.
No! No wonder
Look
Hold up, I gotta heal.
Get it off me!
Get it off me!
Jesus.
Hey!
Weapons here!
Well, this looks dangerous.
Through this container!
Reloading!
Cover me, gonna heal! Boomer!
Grenade!
Reloading! Reloading! Charger!
Damn it! You knock it off! Watch out!
What this is?
Watch out!
Over that truck!
Watch your ass!
Watch out!
Reloading! Reloading!
Wait up, I'm healing.
That truck looks zombie-proof to me.
First aid.
Let's take it.
That lip will... Ooh. Might need these. What the? What the? I'm getting too old for this horseshit.